Merhaba arkadaşlar, ben Caner Yalabık. Bugün sizlere Intel'in yeni nesildeki, yani 12. 13. ve 14. nesilde kullandığımız stok fanının anakarttan nasıl sökülebileceğini göstereceğim. Birçok arkadaşımız bununla ilgili zorluk çekiyor. Tabi yine de bu konularda yatkınlığınız yoksa destek almadan yapmamanızda yarar var. Ben illaki yapmak istiyorum diyen arkadaşlar için de yönlendirmek adına bu videoyu hazırlamaya karar verdim. Şimdi bir hazır sistem aldınız ya da halihazırda kullandığınız bir bilgisayarınız var. Bu şekilde stok fanla birlikte geldiyse bu fanı sökmekte zorlanabilirsiniz. İşte vidayı nasıl çevireceğim, bu ayaklar nasıl dönecek, nasıl takılacak ya da termal bakım yapacaksınız. Söküp geri takmanız lazım ama bu konuda kaygı yaşıyorsunuz. Veya daha farklı bir soğutucu takacaksınız. Bunu sökmeniz lazım. Onun için adım adım nasıl yapmamız gerektiğine değineceğim. Şimdi bakın, soğutucunun dört tarafında şu şekilde yuvarlak ayaklar var. Aslında bu ayakları sökmek sandığınız kadar zor değil. Şimdi hızlıca ben size göstereyim. Bakın, şu yuvarlak ayağı şu şekilde elinizle tutup hafifçe sola doğru çevirdiğinizde tık diye kendisini atıyor. Sonrasında bu yuvarlak parçayı yukarı doğru çekiyorsunuz. Tamamen anakarttan ayrılmış oluyor. Sonra diğerlerini sökerken yandan sırayla gitmeyin. Çünkü soğutucuda bir baskı var. Anakartı tam çapraz olarak çevirdim bakın, görmeniz açısından. Şurada tekrardan o aparattan var. Aynı ayaktan. Onu da aynı sistem. Yarım tur çevirdim. Sonra o sesi duydum. Yukarıya doğru aldım. Şimdi çapraz kısımlar boşta kaldı. Burada da aynı sistemi yapacağım. Gene aynı şekilde çeviriyorum. Anakartın soğutucusu olduğu için burada biraz daha zorlandım ama şu şekilde çevirip yukarı doğru çektim. Bunu da 3 etti. Son ayağımız o da şuradaki. Onu da aynı sistem. Şöyle göstereyim. Çevirdim. Yukarıya doğru çektim ve soğutucu boşa çıktı. Şurada onun bir CPU fan kısmında takılı olan bir güç kablosu var. Onu da nazikçe yukarıya doğru çekiyorum. Çekerken de şu plastik parçadan tutarak çekin, kablo kopmaması adına. Şimdi bu soğutucu boşa çıktı. Bunu elinizle normal şekilde alıp çıkartabilirsiniz. Ben size göstermek için taktığımdan ötürü bu anakartta herhangi bir macun yok. Ama sizde bu kısımda işlemcinin üzerinde termal macun olacak. Bunu mutlaka Fazla sürülüyse işte temizleyin, kuruduysa temizleyin. Tekrardan yenisini uygulamanız lazım. Soğutucuyu tekrar takarken macun olmadan takmayın. Onun altını çiziyorum. Peki şimdi biz bu soğutucuyu söktük. Nasıl tekrar takacağız? Nasıl takılabilir hale getireceğiz? Onun için de bakın şimdi bu ayakları çevirdiğimiz için orijinal bağlantı yönünü açmış olduk. Şimdi bu noktada en kolay gösterebileceğim şekil, bakın şuradan çıkan kablosu var soğutucunun, görüyorsunuz. Bu size bakarken, yani şöyle aldığınızda şu ayaktan başlayacak olursak, bakın şu kısmı kapalı. Siz şu an kapalı kısmı görüyorsunuz. Ayağın ayarlanması için anlatmaya çalışıyorum. Bunun şu şekilde çevirdiğinizde, yani siz takılabilecek hali açık olarak görmeniz gerekiyor. Burası açıksa, yana döndüyse bu anakarta takıldığı zaman şu şekilde kilitlenir. Bu geri çıkmaz. Ama bu şekilde ise bakın çektim, geri de geliyor, giriyor, çıkıyor. Çünkü kilit açık durumda. Yani bunun takılabilir halde olması için şu şekilde zaten çıt diye bir ses geliyor bakın. Böyleyken bastırdığınızda şu şekilde takılı kalıyor. Açmak için yine çeviriyorsunuz, yukarı çekiyorsunuz. Olay bu. Şimdi bunların hepsini bu şekilde zaten her ayakta kendinizi doğru tuttuğunuzda kapalı kısmı göreceksiniz. Açık hale çeviriyorum. Yani en basit size anlatabileceğim yöntemin bu olduğunu düşünüyorum. Bu şekilde hepsini ayarladım. Şimdi bu takılabilir hale geldi tekrardan. Takarken de gene kabloyu da düşünerek üstte kalacak şekilde, yani doğrudan anakartınıza takılabilecek şekilde ayarlamaya özen gösterin. Şimdi anakartımızı tekrar alalım. Şimdi burada da yapılan en büyük hata deliklere denk getirmeden, yani bakın şu mutlaka bütün yuvalar deliklere oturacak, onu hissedeceksiniz. Şimdi bu soğutucuyu bu deliklere nazikçe oturttuğunuzda bakın hepsinin oturduğundan emin olmanız gerekiyor. Bunu da teyit etmek için arkadan şu ayakların düzgün şekilde çıktığını görmeniz lazım. 4 ayak da buradan çıkacak. Ayaklar çıktıysa sıkma işlemi yapabilirsiniz. Şimdi ben ayaklarımı kontrol ettim, arkadan çıkmış durumda. Şimdi bunları da takarken söktüğümüzde olduğu gibi çapraz bir şekilde baskı uygulamamız lazım. Şimdi sağ alttan başlayacak olursam soğutucuyu tuttum. Bakın çıt diye ses geldi. Onu duyacaksınız. Sol çapraza geçtim. Bundan da sesi duydum. Sağ üste geçtim. Bundan da sesi duydum. Sol alta geçtim. Burayı da bastırıyorum. Bundan da sesi duydum. Dört taraftan sesi duydum. Şu an sağlam bir şekilde hiç kıpırdamıyor. Tekrardan Bu güç kablosunu takmayı unutmayın. Şöyle göstereyim ben size. Gördüğünüz gibi 4 pinlik bir kablo. Şöyle bir yapısı var. 2 tane tırnağı var. Bunun da karşılığı anakartımızda. Bakın şurada CPU fan yazan bir kısım var. Tırnaklar oraya denk gelecek şekilde. Yani bir tarafında onun çentik var. Görüyorsunuz. O çentiğe tırnaklar gelecek şekilde, yani 4 pin tam karşına oturacak şekilde montajı gerçekleştiriyoruz. Yani son görüntüsü bu şekilde olacak. Bunu da yaptığınız zaman şu an bağlantı hazır oluyor. Bu soğutucu bu şekilde sökülüp takılabiliyor. Şimdi tekrar üzerinden geçecek olursak hızlı bir şekilde aslında 10-15 saniyede sökülebilen bir soğutucu bu. Dediğim gibi çapraz kısımlardan başlayarak sola doğru çevirdiniz, yukarı çektiniz, sola çevirdiniz, yukarı çektiniz, sola çevirdiniz, yukarı çektiniz. Burayı da aynı şekilde çevirip yukarı çektiniz, çapraz bir şekilde. Soğutucu zaten boşta. Aslında 10-15 saniyede sökülüp takılabilen bir soğutucu. Güç kablosunu söktünüz. Tekrardan soğutucu elinizde. Tekrar altını çiziyorum. Macun kullanmayı kesinlikle unutmayın. Ciddi anlamda ısı yaşarsınız. Hele ki stok fanla birlikte. Umarım stok fanı sökemeyen arkadaşlar için yardımcı olacak bir video olur. Sizlere elimden geldiğince aktarmaya çalıştım. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Eğer videoyu beğendiyseniz kanalıma abone olup destek verirseniz sevinirim.